İlçemiz Gündoğdu Turgut Mahallesi, Cumhuriyet Meydanı'ndan başlayıp Hürriyet Mahallesi arka kısımlarını da içerisine alacak biçimde geniş bir bölgeyi kapsamaktadır. Mevcut durum, mahalle sakinlerinin muhtarlığa ulaşmaları konusunda mağduriyetlerine sebep olmaktadır. Çiftlikönü mevkii mahalle isminden daha çok öne çıkmaktadır. Bu sebeple Gündoğdu Turgut Mahallesi isminin kaldırılarak Çiftlikönü mevkiinin isimce de özüne döndürülerek Çiftlikönü Mahallesi olması, Hürriyet Mahallesi arkasının ise Gündoğdu Mahallesi olması konusunda ve ayrıca ilçe merkezimizdeki diğer mahalle sınırları ile ilgili çalışma yapmak üzere komisyon kurulması, bu hususlarda Belediye Başkanı Cüneyt Yüksel'e yetki verilmesi konusunun belediye meclisinde görüşülerek karara bağlanması talep edilmektedir.
Bence şehir için çok önemli bir konu. Yani çevre yolunu geçen mahalleler var. Bir mahalle bir ilçeye geçmiş büyüklükte mahalleler var. Yani bir muhtarın kaldıramayacağı kadar yükün yüklendiği mahalleler var. Şehirdeki bu mahalle yapısının gerçekten hem muhtarlık hizmetleri anlamında, hem belediyecilik hizmetleri anlamında, hem vatandaşın hizmetlere ulaşılabilirliği anlamında tekrardan yapılandırılması gerekiyordu. Ben komisyon üyelerime teşekkür ediyorum. Hem CHP'li hem MHP'li hem AK Parti'den arkadaşlarımıza. İsimler konusunda bir hikayesi olsun istedik açıkçası. Şehre yakışan isimler olsun istedik. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün gelmesiyle birlikte Cumhuriyet kuruluyor. Aşağıda hürriyetimizi kazanmış oluyoruz. Cumhuriyeti kuruyor. Sonra istiklalimizi kazanmış oluyoruz. Oylarınıza sunuyorum komisyon kararını. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Süleymanpaşa Belediye Meclis üyelerime teşekkür ediyorum. Bence tarihi bir karar aldık. Bizden sonraki nesillerimiz için de, bizim için de hayırlı uğurlu olsun diyorum.